Ne işin var senin burada? Sen ne hakla benim eşyalarımı karıştırıyorsun? Bırak şunu, bırak!
Özür dilerim. Ben çok özür dilerim gerçekten.
Daha ilk bakışta senin ve annenin ne halt olduğunu anlamıştım. Çabuk defol odamdan. Bir daha seni burada görürsem çok kötü olur. Kızı o odada yakaladığımda ne yapıp yapıp bu evden göndermem gerekiyordu.
Anne, ben de seninle geleyim ha. Bak bu evde ben onlarla yaşayamam.
Olmaz Tuğba, babaannen haklı. O kız buraya geldiğinde meydanın kendine kaldığını düşünmemeli.
Babamı asla affetmeyeceğim. Bu yaptıkları yüzünden asla affetmeyeceğim onu.
Böyle konuşma. Ben teyzende olacağım. Uzakta olmayacağım ki. Sürekli görüşürüz.
Biz bir aileyiz. Nesrin'in bizi ayırmasına asla izin vermeyeceğiz. Tamam mı?
Sultan Hanım bir ihtiyacınız var mı diye bakmamı istedi.
Yok, sağ ol İpek.
Beni görmek istemişsiniz efendim.
Seninle konuşma fırsatımız olmadı. O gün fırlayıp gittin. Nesrin'le akraba olduğun için de Kerim'in karşısına dikilirsin sanmıştım.
Bugün de Selda'yı şikayet etmesinler diye suçunu üstlenmişsin. Seni anlayamıyorum.
Aslında evet, Kerim Bey'in karşısına geçmeyi düşünmüştüm. Fakat iki yetişkin insanın kararı buysa bana karışmak düşmez diye düşündüm sonra.
Peki Selda'nın suçunu niye üstlendin?
Aldatılmanın ne kadar acı olduğunu biliyorum efendim. Yani bunu nasıl bir psikolojiyle yapabildiğini de anlayabiliyorum. O yüzden hapse girmesine gönlüm el vermedi.
Peki oğlum. Gidebilirsin.
Tamam efendim.
Cüneyt, İpek'e söyler misin Selda'nın odasına çıksın?
Selda ne yapıyor?
Eşyalarını toparladı. Son olarak İpek'le konuşmak istedi babaanne.
Ne konuşacakmış o kızla? Selda'ya Nesrin'le Kerim'in arasında bir şeyler olduğunu söyleyen İpek'miş.
İpek nereden biliyor?
Bilmiyorum.
Her şeyimi elimden aldın Nesrin. Anılarımı, kocamı, evimi, her şeyimi. Gel İpek.
Beni görmek istemişsiniz Selda Hanım.
Bana siz demek konusunda kararlısın sanırım. İçten içe gülüyorsun değil mi İpek?
Yo, öyle bir şey yapmıyorum. Yani hayat insana ne getireceği belli olmaz.
Buradan ayrılıyorum. Şimdi burada çalışma desem ya da sana başka bir iş bulalım desem kabul etmeyeceğini biliyorum. Ama Nesrin'le bir arada yaşamak da çok zor olacak.
Ben bir hizmetçiyim Selda Hanım. Nesrin zaten istediğini aldı. Yani bu saatten sonra benimle uğraşacağını düşünmüyorum.
Canımı yakmaya çalışıyorsan fazlasıyla başarıyorsun.
Beni ne söylemek için çağırmıştınız?
Buradan ayrılmayı kabul etmeyeceğini biliyorum İpek. Onun için Kerim'le konuştum. Burada çalışanların işten çıkarılmamasını söyledim. O da evet dedi.
Ben bunun uzun süreli bir sözleşme olacağını hiç düşünmüyorum. Eğer Nesrin ısrar ederse Kerim Bey bizi kapının önüne koyar. Bavullarınızı aşağı indirmemi ister misiniz Selda Hanım?
Yok. Teşekkür ederim. Mehmet yardım eder. Taşır sandığını.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu